Evet sevgili izleyiciler, Şeker Spor takımı Bağlum Spor'a ilk mağlubiyetini tarttıran takım oldu ve ilk karşılaşmalarından da üç puanla ayrılıyorlar. Kaptan, sözü öncelikle size vermek istiyorum. Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Valla e, ilk maçımızdı. E, güzel oynadığımızı düşünüyorum. Eksiklerimiz var. E, rakip de birazcık sertti. Biz de biraz sertlik oldu ama yine e, tatlıya bağlanarak her iki, her iki tarafta mutlu bir şekilde e, evlerine dönecekler. E, Cemil arkadaşımıza bırakıyorum ben.
Teşekkürler değerli görüşleriniz için. Cemil, sen de bugün iyi bir performans sergiledin. İlk karşılaşmanızda sen neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Öncelikle teşekkür ederim. Güzel bir platform oluşturmuşsunuz. Rakip biraz sert oynadı. Futbolun içinde olabilecek sertlikler. Biz e, efendiliğimizle futbola yakışan bir şekilde oynadık. Takımımı tebrik ediyorum. Rakip takımı da tebrik ediyorum. E, elinize yüreğinize sağlık sizin de.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Kaptan Cemil'le ala- Cemil düzeltiyorum, özür dilerim. Mehmet Gökçe bugün gerçekten inanılmaz bir performans sergiledi.
Evet.
Hatta galibiyeti getiren golü de belki de tarihi geçecek gollerden bir tanesi.
Evet.
Bununla ilgili neler düşünüyorsun?
Yani maçın golü e, diyebiliriz.
O maçın golü oldu zaten. Onunla alakalı sıkıntı yok.
Evet.
Hem de maçın oyuncusu kendisi şu anda.
Çok da istekliydi bir günde. E, kendisini tebrik ediyorum. Yani e, yetenekli bir arkadaşımız. İstediği zaman e, kendini e, sahaya yansıttığı zaman her şeyi yapabilir. Ligde de e, gol, gol krallığında e, ismini yazdırır.
Teşekkürler. Buradan da Mehmet Gökçe'ye selam olsun. İlerleyen maçlarda başarılar diliyoruz sizlere. İyi akşamlar. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.